Merhaba arkadaşlar, 6 Yüzlü Matematik kanalından hepinize kucak dolusu sevgilerle. Bugün yeni bir rehberlik konusuyla karşınızdayım. Yeni nesil soru nasıl çözülür? Yeni nesil soru dediğimizde arkadaşlar, son 3-4 yıldır LGS'de çıkan, özellikle matematik derslerinde çok ağırlıkla sordukları soru tarzı. Nedir bu? Bu soru tarzı arkadaşlar, eskisi gibi bilgiye dayalı olmayan, bilgiyi daha çok uygulamaya dayandıran, bildiğimiz şeyleri ne kadar bildiğimizi ve nerede kullanabileceğimizi sorgulayan soru tipleri. Geliyorum hemen. Demiş ki yeni nesil soru nedir? Yeni nesil sorular birden çok kazanımı içeren, bu kazanımlar arasında ve gerçek hayatla bağlantı kurulmasını gerektiren ve çözümü için ezberin ötesinde pek çok beceriyi gerektiren sorulardır. En basit haliyle size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Çarpım tablosunu ezberliyor muyuz? Ezberliyoruz. Bu ne? Bilgi. Yeni nesil sorular bana şunu söylüyor. Çarpım tablosunu öğrendin mi? Öğrendin. O zaman git markete 3 tane şundan, 5 tane şundan, 10 tane şundan al. Fiyatlarını öğren. Ona göre ne kadar ödeyeceğini ve ne kadar üst para alacağını bul. Yani ne? Aslında verdiği çarpım tablosu ama benden çok daha karmaşık bir şey istiyor. Bunu uygulamamı istiyor arkadaşlar yeni nesil sorular. Devam ediyorum. Şimdi bilgiyi öğrenirken 3 basamağımız var. Birincisi bilgi. Önce konuyu anlıyoruz. Oturup iyice bir konuyu çalışıyoruz. Konuyu çalışmadan soru çözmeye başlamıyoruz. Öncelikle yapmamız gereken bu. Yeni nesil soru çözmek istiyorsak, bunu becerebilmek istiyorsak, hocam ben bunu beceremiyorum, niye beceremiyorum? Hocam yeni nesil soru çözmek için ne yapmam lazım? Hocam ben konuyu biliyorum aslında ama yeni nesil soruları çözemiyorum. Hocam ben biliyorum ama yanlış yapıyorum. Neden diyorsanız en önemli yer burası. Öncelikle konuyu, bilgiyi alıyoruz. Nasıl alıyoruz? Arkadaşlar yazarak mı öğreniyorsunuz? Video izleyerek mi öğreniyorsunuz? Ya da ne bileyim birinden dinleyerek mi öğreniyorsunuz? Nasıl öğreniyorsanız o size kalmış bir şey. Bilgiyi alıyoruz. Bilgiyi öğrendik mi? Konunun ne olduğunu biliyor muyuz artık? Sonra kavramaya geçiyoruz. Kavrama dediğim arkadaşlar normal bildiğiniz eski usul sorular. Normal soruları sular seller gibi çözmeye başlıyoruz. Çözdük, çözemediklerimizi sorduk, öğrendik, tekrar çözdük, daha iyi çözdük, çok daha iyi çözdük. Tam anlamıyla kavrama boyutunu sağladık. Yani eski nesil soruları çok iyi, full'e yakın çözmeye başladık mı? Başladık. Sonrasında yeni nesil sorulara geçiyorum arkadaşlar. Yeni nesil sorular eski nesil soruları bildiklerimiz bilgileri uygulama kısmı. Yani zaten bazı şeyleri çok iyi bilmemiz lazım ki bunları uygulayabilelim. Bilmediğimiz bir şeyi uygulama aşamasına geçemeyiz zaten. O yüzden öncelikle yapmamız gereken eski nesil sorularla konuyu çok iyi bir düzeye getirmek diyorum. Ve hemen devam ediyorum.
Yeni nesil sorularla konuya başlamalı mıyım? Arkadaşlar eğer ders çalışıp emek verip yeni nesil soruyu çözemiyorsanız zaten %90 bu hatayı yapıyorsunuzdur. Niye yeni nesil sorularla konuya başlamayalım? Arkadaşlar emeklemeyi öğrenmeyen bir çocuk koşmayı öğrenebilir mi sizce? Yok öyle bir dünya. Önce ne oluyor? Çocuk emeklemeyi öğreniyor. Sonra tutunup kalkmayı öğreniyor. Sonra adım atma, sonra yürüme, sonra koşma. Bir kereden hiçbir çocuğu koşturamazsınız. Aynen bu da o şekilde. Bunlar hep adım adım ilerleyen şeyler. Direkt yeni nesil sorularla konuya başlayamazsınız. Önce konuyu öğrenirsiniz. Bakın burası çok önemli. Konuyu öğrenmeden eski nesil sorulara da başlayamazsınız. Konunun inceliklerini öğretmeninizden dinleyerek, ders çalışarak, not tutarak, birinin özetini inceleyerek, kendiniz özet çıkararak, video seyrederek artık nasıl istiyorsanız o şekilde konuyu çok iyi öğreniyorsunuz. Konuyu çok iyi öğrenmeden zaten eski nesil sorulara başlamanız da mantıksız. Konuyu çok iyi öğrendikten sonra açıyorsunuz bir test kitabını, eski nesil sorulardan başlıyorsunuz. Bir test, 3 test, 5 test artık ne kadarı sizi tatmin ediyorsa, ne kadarından öğrendiğinizi hissediyorsanız. Öğrenmediklerinizi sorarak devam ediyorsunuz bu arada, dikkatinizi çekiyorum. Öğrenmediklerinizi atlayarak değil, öğrenmediklerinizi telafi ede ede konuyu çok iyi düzeyde öğrendikten sonra yeni nesil sorulara geçiyorsunuz. Arkadaşlar göreceksiniz ki yeni nesil soruları bir süre sonra tık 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 yapıyorsunuz. Bakın hiç abartmıyorum. Bir süre sonra siz fark etmeden yeni nesil soruları çözebildiğinizi göreceksiniz. Bu söylediklerimi uygularsanız, ki ben çok öğrenciye uygulattım ve başarılı sonuçlar aldım. Bunları uygularsanız yeni nesil soruları çözebileceğinize %100 garanti veriyorum. Geliyorum. Uzun soru zor soru mudur? Ya da uzun soru uğraştırıcı mıdır? Arkadaşlar uzun soru algılaması zor sorudur. Uzun soru kafanızı karıştırabilir. Ama eğer dikkatinizi verirseniz soruda verilenleri ve istenenleri yazarsanız aslında o uzun soru var ya, sizin rakiplerinizi eleyen, sizin çözebildiğiniz soru haline gelirse, rakipleriniz çözemez de siz çözerseniz bu sorunun standart sapması yükselir ve siz o soruyu çözdüğünüz için binlerce kişinin önüne geçersiniz. O yüzden size şunu söylüyorum. Uzun soru fırsat sorusudur. Eğer bir fırsat elde etmek istiyorsanız bunlar sizin çözüp de rakiplerinizin çözemediği uzun sorulardan gelecektir arkadaşlar. Uzun soru zor soru değildir. Uzun soru dikkat gerektiren sorudur. Uzun soru uğraştırıcı değildir. Uzun soruyla ilgilenmeniz gerekir. Verilenleri, istenilenleri yazdığınız sürece, soruyu anladığınız sürece, en önemlisi soruyu anlamak zaten.
Yeni nesil sorularda ana problem öğrencinin soruyu anlayamamasında. Soruyu anladıktan sonra zaten uygulayabiliyorsunuz. O yüzden uzun soru uğraştırıcı da değildir, uzun soru zor da değildir. Önemli olan dikkatinizi verip verilenleri, istenilenleri yazıp soruyu anlamak. Ve şunu unutmuyorsunuz, uzun sorular fırsat sorularıdır arkadaşlar. Rakiplerinizi eleyip çok daha öne geçebileceğiniz sorulardır. En önemlisi ne arkadaşlar? En önemlisi kitap okumak. Kitap okumak için size şunu da söyleyeyim gençler. Kitap okursanız eğer, bir matematik öğretmeni olarak söylüyorum bunu. Kitap okuyan öğrenci 6 dersin 6'sında da başarılı olur. Matematik çalışırsanız sadece matematikte başarılı olursunuz. Fen bilimleri çalışırsanız sadece fen bilimlerinde başarılı olursunuz. İnkılap çalışırsanız sadece inkılapta başarılı olursunuz. Ama kitap okursanız 6 dersin 6'sında da çok ciddi başarılar elde edersiniz arkadaşlar. Yeni nesil soru çözebilmek istiyorsanız okuduğunuzu anlamak zorundasınız. Okuduğunuzu anlamak da bir anda olan bir şey değil. Sürekli kitap okuyarak geliştirebileceğiniz bir şey. Kitap okumayı sevmiyor musunuz? Başlayın. Kendinizi ders çalışıyormuş gibi hissedip başlayın arkadaşlar. İlk hafta günde 2'şer sayfa, ikinci hafta 3'er, üçüncü hafta 5'er sayfa diye diye bunu arttırın. Bütün netlerinizdeki artışa ben kefilim. Bütün derslerinizde başarıyı elde edeceksiniz sadece kitap okumayı arttırarak. Bütün derslerinizi etki edecek tek yöntem varsa kitap okumaktır. Yeni nesil soru çözerken rakiplerime nasıl fark atarım? Şimdi hızlı okumayı öğrenerek, soruyu hızlı ve anlayarak okursan diğerleri arkada daha soruyu okumaya devam ederken anlamayıp ikinci defa okumaya çalışırken sen o soruyu anlamış ve çözüyorsundur. Belki de çözmüşsündür. Geçiyorum. Grafik okumayı öğren. Grafik okumak çok önemli arkadaşlar. Grafiği öyle sorular geliyor ki grafiği anlamazsanız soruyu çözemiyorsunuz. Grafik dediğin mantık üzerine kurulu bir şey zaten. Öğrenmesi de çok zor olan bir şey değil. Grafik okumayı öğrenin. Grafik soruları çözün. Birazcık araştırın. Grafik nasıl çizilir? Grafik çizmeyi deneyin. Çizdiğiniz şeyi anlamanız daha kolay olur. Neyi nereden nasıl geldiğini bildiğiniz için sonra karşınıza çıkan grafikleri okumanız daha rahat olur. Benim size tavsiyem birkaç tane veri analizinden grafik çizmeyi deneyin. 3. Kavram haritaları oluşturmayı öğrenin. Arkadaşlar hangi kavram neyle bağlantılı? Bunu bilebilmek için kavram haritaları oluşturmalısınız. Kavram haritalarını sadece matematik için değil, her ders için öneriyorum arkadaşlar. Kavram haritaları işinizi kolaylaştıracaktır. Konuların birbirleriyle bağlantılarını göreceksinizdir.
Ve netlerinizin çok hızlı yükselmesini beklemeyin. Arkadaşlar bu zorlu bir süreç. Sizin burada daha 7-8 ay süreniz var ve bu süreci verimli atlatmanız lazım. Sen dönüp diyemezsin hocam ben bir haftadır dediklerinizin hepsini yaptım ama matematik netim neden yükselmedi? Hocam ben bir aydır yapıyorum, bekliyorum, çalışıyorum, her gün emek veriyorum, söylediklerinizin hepsini yaptım. Bir ay olmasına rağmen 5 net yükselmesini bekliyordum. Anca 1 net yükseldi, anca 2 net yükseldi. Bunu diyemezsiniz arkadaşlar. Netleriniz yeni nesil sorularda hemen yükselmez. Çünkü bu emek gerektiren bir şey. Uzun zorlu bir süreç. Buraya emek vermeniz lazım. Ama eğer emek verirseniz şunu çok kesin ve net söylüyorum ki netleriniz yükselecektir. Arkadaşlar yeni nesil sorular gerçekten çalışan öğrenciye hakkını veren sorular. Eğer emek verirseniz süreç içerisinde netleriniz kesinlikle yükselecek. Rakiplerinize fark atacaksınızdır. Ama sizden ricam bunu kendinize bir haftada olacakmış gibi bir hedef belirleyip çok hızlı çalışıp çok emek verip bir hafta sonunda olmayınca, 2 hafta sonunda olmayınca üzülüp bırakmamanız. Bu zorlu bir süreç. Bunu devam ettirmeniz gereken bir süreç. Buna devam edeceksiniz arkadaşlar. Sınava girene kadar devam edeceksiniz. Unutmayın, iyi bir liseye giden, çok güzel liselerde okuyan öğrencilerin hiçbiri üniversite sınavında kolay kolay başarısız olmuyorlar. İyi bir lise, iyi bir üniversitenin, iyi bir üniversitede iyi bir geleceğin anahtarı. Bunu kesinlikle unutmadan çalışın arkadaşlar. Ve size söyleyeceğim en önemli şeylerden biri de korkmayın. Eğer o soruları çözen birileri varsa, daha önce çözenler olmuşsa emek vererek siz de aynı şeyi başarabilirsiniz. Arkadaşlar bu iş emek vermekten geçiyor. Yapmanız gereken tek şey emek vermek. Emek verdikten sonra olacağına inanın. Kesinlikle ben bu emeği veriyorum ya olmazsa düşüncesine kapılmayın. Gerçekten korkmadan emek vererek bu yola devam ederseniz başarının anahtarı elinizde ve yeni nesil sorulardan korkmayın. Yeni nesil sorular sizden korksun. Çünkü yapmanız gerekenleri yaptığınızda ne kadar kolay olduğunu ve nasıl çözebildiğinizi göreceksiniz. Videomu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.